Kurban Bayramı günleri Hz. İbrahim duasıyla müminlerin tek yürek, tek vücut oldukları, aynı iman ve aynı ruhla mübarek ve mukaddes topraklara geldikleri, tek parça örtülerine bürünerek her türlü ayrıştırıcılığı bıraktıkları, tek merkezde, Kabe'de tavaf ettikleri, tek meydanda Arafat'ta toplanarak hac farizasını yerine getirdikleri mübarek zaman dilimleridir. Kurban Bayramı günleri aynı zamanda bütün müminlerin İbrahim'i bir arayışla Rabbimizin kendilerine lütfettiği nimetlere şükranlarının bir ifadesi olarak kurban ibadetini eda ettikleri mübarek vakitlerdir. Bu bayrama adını veren kurban, Hz. İbrahim ve Hz. İsmail örneğinde olduğu gibi ilahi emirlere kayıtsız teslimiyet göstergesi, hak yolunda fedakarlığın bir nişanesi, Allah'ın bize lütfettiklerinden onun hoşnutluğu için verebilmenin hal ile ifadesidir. Kurban, sahip olduklarımızı fakir ve ihtiyaç sahipleriyle paylaşmanın tadına varma fırsatı, katılaşan kalplere, hayatın ve varoluşun gerçek anlamını unutan zihinlere öze dönüş çağrısı içeren bir hikmetler bütünüdür. Kurban, Allah'a yüce ve ilahi olan her şeye yakın olma arayışıdır. Nitekim Cenab-ı Hak Hac Suresi 37. ayette mealen şöyle buyurur: Allah'a kurbanlarınızın ne etleri ulaşır ne de kanları. Ona ulaşan takvanızdır. Kurbanlarımız Rabbimize yakınlığa vesile olsun. Bayramımız mübarek olsun.